Evet, herkese merhaba. Bu akşam videomuzda gelen güncelleme hakkında konuşacağız. Arkasından da kutularımız var. Kutuları kırdıracağız. Öncelikle yeni gelen güncelleme bayağı iyi olmuş. Akademi kalkmış. Yani bir sonraki akademi ertelenmiş. Şöyle kısaca bir göz atalım. Yeni bir şey gelmiş dört element adında. Sadece bu HOMEKOWORLD serverına özel. Gelen güncellemeler burada detaylı bir şekilde var. Ben linkini koyarım videonun açıklama kısmına. Oradan bakabilirsiniz. Bahçe farmı ile ilgili bir güncelleme var. Akademi dönüşü biliyorsunuz. Silver Bar ve G B'nin drop'u düşmüştü. Şimdi yüzde sıfır nokta otuz arttırıldı. Heralara, Astra bosslarına Draki Pendant drop'u geldi düşük bir oranda. X itemler çok para etmiyor. Yani burada önemli olan J R var. yedi yüz K C veriyor kazandığınız zaman. Mad Class itemleri değişti. Akademi iptal edildiği burada yazıyor zaten. Yani daha iyi olmuş. Yani şimdi şu karakteri diziyoruz. yirmi gün burada oynuyoruz. on gün akademiye gidiyoruz. Akademide bir daha sıfırdan düz bilmem ne yap geri gel. Sıkıyor da her ay olunca. Bir sonraki akademinin tarihi de yirmi sekiz Şubat'ta. üç yüz bin T L ödüllü otuz iki versus otuz iki turnuvası gelecek. Turnuva kayıtları on dört Şubat'ta. Turnuva tarihi yirmi Şubat. üç versus üç var yedi Şubat'ta. Upgrade artı dokuz açıldı. Şimdiden bol şanslar diyor. sekize normal, sekizden dokuza yüzde üç, Trina ile yüzde yedi. Rep'ten yine aynı. Rep beşten sonrası Carvis'li yüzde elli, Carvis'siz yüzde yirmi beş. Middle class'larda da yine aynı şekilde boost'a bastığımızda yüzde dört. Rep'ten yürüdüğümüzde de yine yüzde elli yirmi bire kadar. İşte yeni gelen güncellemedeki en büyük detay bu avatarın gücü. Şöyle değişik şeyler eklendi oyuna. Avatar, F R, R, R diye elementler geldi. Elementler burada gördüğünüz gibi. Yani bu elementlerin hepsinden topluyorsunuz. İlk başta onar tane topladığınızda level bir oluyor. Nasıl yapıldığı da burada daha detaylı gösteriyor. Hepsini onar tane topladığınızda Sundres'ten on G B'lik madalyon aldığınızda düz atarsanız yüzde elli, Shadow ile atarsanız yüzde yüz. Level beşte de elli adet istiyor. on tane topladınız, yirmi topladınız. Sonra geldiniz otuz daha topladınız, altmış oldu. yüz, yüz elli tane toplamanız lazım beş için hepsinden. Blessed Spell Stone geldi. Bu da dokuz yüz doksan dokuz adet spell toplayıp yanına üç G B koyduğunuzda madalyonu bu şekilde spell elde ediyorsunuz. Bunu kırdığınızda da dropları burada gösteriyor zaten. Normal yüzde on beş yanına bir adet S B koyuyorsunuz. Tak, e, Shadow koyarsanız yüzde on sekiz.
Talisman'da değişiklik oldu. Bu biraz bizim klandaki arkadaşı üzdü. <laughs> Yani artı ona basmak için bayağı bir uğraşmıştı. Bayağı bir emek para harcadı. Şimdi bu şekilde olunca biraz tabii zoruna gitti arkadaşın. Çok zordu çünkü bunu basması. Şimdi dörde kadar yüzde yüz oldu. Yapmanız gereken şey beş tane talismandan toplamak, bir tane seksen A B'ye pustan talisman upgrade'ini almak, iki tane üç G B'lik madalyon, bir de bir G B gold bar koyduğunuzda artı iki, sonra aynı şekilde artı üç dört yapabilirsiniz. Gen birleşme değişti. Burada elementlerden veriyor bakın şansınıza. beş yüz tane black gem, beş yüz green gem vesaire. Yani üç tane dark fury, iki tane, beş tane veya bundan. Dragonland geldi biliyorsunuz. C S V silahlarını burada da elde edebiliyorsunuz. Sadece kale sahibi C S V silahlarını elde etmiyor. Burada Dragonland şu bölgede bosslar çıkmakta. Şöyle bir, iki, üç, dört adet random şeklinde. Bunlar artık son vuruşu yapan ama işte random vuruş yapanlara drop yumurta şeklinde geliyor. Bu yumurtaları topluyorsunuz, kırdırıyorsunuz. Size random bir silah elde ediyorsunuz. C S V silah. Cross upgrade geldi. sekiz yüz candan dokuz yüze çıkıyor artı bire bastığınız zaman. C R'ye yeni güncelleme geldi. Biliyorsunuz Dark Mithril B F'de kasılıyordu. Onun bir de materyali geldi. C R'de random şekilde veriyor. yüzde beş oranında düşmekte. yirmi beş M alıyorsunuz yine Sundres'ten. on tanesini kırdığınızda bir adet Dark Mithril alıyorsunuz. Shadow'la yaparsan yüzde yüz. Sonra Dark Mithril'le Shadow'la kırarsan yüzde elli şeklinde Dragon Shell alıyorsun random. Yeni anti A F K slotu geldi. Lufer ve E M C slot, E M C'ye. Tion'lar var burada. Bunlar birer M para atıyor. Yeni bosslar eklendi. Bu Holy Chest'ten daha C R ödülü olarak gelmedi. Ya da bu da boss da olabilir, bilmiyorum. Kutu şeklinde. Droplar burada yazıyor. Old Drake, Supply Box, Super Drake, Bus, yedi S C. Cross Exchange güncellemesi geldi. yetmiş quest'ler artık direkt post'tan olacak. bin beş yüz K C karşılığında. Şey Cross Exchange'den pardon, post'tan kalktı. Direkt Cross Exchange şeklinde yapacaksınız. Solar Tattoo'lu Rona N P C'si geldi. Rona ya Solar Tattoo ilk defa geliyor daha. Diğer şeyler de bu şekilde. Solar Tattoo yedi günlük on G B. Ben bunun linkini yine video açıklama kısmına koyarım. Şimdi oyuna geçelim. O oyunda bir kutularımızı kırdıralım. Evet. Öncelikle Mining'den gelen kutularımızı kıracağız. Bunlar hala artı bir güncelleme gelmedi bunlara.
Bu şekilde kırdık. Bir şey atmadı. Bu bahçeden gelen. altı tane primary chest var. Bu şekilde içinden Draki Pendant atma şansı var. Bunlar artı beşe güncellendi. Takıları hala sıfır. altı adet bundan kırdık. Avedon attı. Arkade'yi de göstereyim. Artı altı shell atıyor. on M, bir G B, Dark Mithril ve Pulse sistemi atıyor. Bu şekilde Trina vesaire. Hellblood. Bunlar artık pek bir değeri kalmadı. Atalım. Avedon'u da çöpe atalım. Bu şekilde kırdıralım. Full shell attı. Çitinleri çöpe atalım. Mage shell'ler de artık pek değeri kalmadı. Kalan dört adedi kırdıralım. Yani G B veya sistemi alamadık. Yeni bir kutumuz daha var. O da bu. Bundan güzel itemler atıyor. Silah Merchant'ta otuz M'den satıyorum şu an. Video için kapatayım Silah Merchant'ı. Biraz da bundan kırdıralım. Bir üç tane kırayım ya da kırmadan önce göstereyim size dropları. Burada direkt artı altı da atıyor, artı beş de atıyor. Karışık. K C atıyor. Bunlar artı beş yine. E P, Cross, Draki vesaire, Giga, Miga. Bu şekilde random bir droplu. Daha çok ralar atmakta. Attık. Bak gördüğünüz gibi. Bir L R, bir F R, bir Ice aldık. Direkt beşini de kıralım. Tık. Ne aldık? Light aldık. Çitimo. Bunlar pek değeri yok. F R'miz artı altı. L R. Ice attı. Cross zaten Slave'den geldi. Gelenleri de basalım. Ya kutuları da yirmi bir M'den satıyorsun. Güzel de para getirisi var. Ben bir dokuz adet buz aldık. Önden bir çitinleri, shell'lerimizi atalım yediye. İlki yandı. İkincisi geçti. İyi lan. Daha hemen ikinci de çat diye yedi yaptık. Üçüncüyü atıyorum. Üçü yaktık. Dördüncü shell'imi gönderdim. Onu da yaktık. Beşi gönderdim. Beş geçti. Altıyı yolladım. Hemen arkasına bir yedinciyi attım. yedide iki. sekizi gönderiyorum. Sekizinciyi gönderdim. sekizde iki. dokuzda iki. Onuncuyu gönderiyorum. Şurada bir kelle paça daha he, yazmadı. on birinci de artık kısmetimiz döner mi? Dönmezmiş. on ikiye attık.
Bir de on üçüncüyü gönderdim. Bununla yakarsam yallah C bir. Evet, yallah C bir dedik. Maşallah burası da kıpkırmızı. Şartı atalım. Yaktık. Bunu da atalım. altı oldu. Diğerini daha attım. Yandı. Bunu direkt salladım yediye. Yandı. İşte bu salladım yediye. Sallayabilirsem. Bunu da yaktık. Bir de şartı yollayalım yediye. Bunu da yaktık. Sanki direkt bunu atsam geçecek gibi ya. İçimde öyle bir his var. Şurada bir tane sarı göreyim yeter. Hadi oğlum. Bir tane sarartın lan. Hadi tek bir tane item basın lan. Bastı, attım abi ben de. Geldi buraya ha yedisi. Gelmedi be. İşte. Bugün pek şansımız yok. Hı, bu da altıya yandı. Ice'ı attık. Şunları da sekize gönderelim. Belki nasibimiz buradadır. Bunu da yaktık. Bir de bunu salladık. Evet. Bugün şansımız yanımızda değil. Yapacak bir şey yok. Monster'ı da yavaştan dizmeye başladık. L R'ye döndük. Staff'ımız sekiz. Çarımızı rep on yaptık. Bu şekilde. Yani sunucu başlamak istiyorsanız, yüksek A B alacaksanız eğer biraz bekleyin. Önümüzdeki hafta büyük ihtimal A B bonusu açılır. Çünkü premiumların on bir günü kaldı. Akademi öncesi normalde açılıyordu. Akademi iptal oldu. Yani büyük ihtimal haftaya çarşamba falan açılabilir. Çarşamba günü büyük ihtimal. Bir hafta sonra. Bu şekilde oynamak isteyen arkadaşlar başlarsa ufak tefek yardımımız dokunabilir. Yardım edebildiğimiz kadar P M atabilir. Kendinize iyi bakın.